Karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynuyoruz. Oyun Pet Simulator X diye bu oyun. İsmi ne olsun? Köpeğinizin ismi ne olsun?
Ve ben varım.
Hem ben, evet, Aras'ı da unuttum. Aras da var. Karabaş.
Beni unuttum.
Karabaş 239. Karabaş 239. Olmuyor.
Tamam.
Kara.
Molly.
Ya ama Aras dur.
Bir dakika. Biz ne yapacağız?
Dur.
Ana buradan
İsim koyamıyorum. İsimsiz olsun. Koko oldu. Koko nasıl isim? Şimdi böyle basarak pet şey yapıyoruz. Sakın bana dananayım deme. Çıkarım oyundan.
bakıyorum. Oy. Yes.
Şimdi hemen gidip pet açacağız. 300'lük pet açacağız. Çünkü fakiriz.
Evet. Arkadaşlar bu arada mutlu edecek bir şey yapın. Alttan abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar yemin ediyorum 2 saattir uğraşıyoruz.
Hani
Aras yalan mı değil mi?
efendim?
Yalan mı değil mi? Biz ne zamandır uğraşıyoruz?
Bence de ya. Ne zamandır uğraşıyoruz.
Yazık lan bize. Ve asıl neye yazık söyleyeyim mi? En kötüsü. Video like atıp abone olmuyorlar.
Evet. Lütfen olun.
Like atıp abone olun, like.
Evet. Peki.
Oh, paralara bak.
Ara
Para bizde, şöhret bizde.
bizde ne var? Haydi söyle.
Sizde ne var? Haydi söyle. Pet açıyorum. Ve domuz çıktı. Tövbe tövbe.
Tamam.
Oha Aras.
Ben
Sonsuz. Sonsuz pet hakkımız yokmuş.
1006. Ben binlik bir tane pet açıyorum. Bir dakika bakalım.
Aras.
İstiyorum. Haydi bismillah.
Yay! Bir tane abi sayesinde zenginim.
Ana ben tavuk çıkardım. Tavuk. Tavuk.
Ben Aras'tan daha kötüsünü çıkardım.
Ben tavuk çıkar.
Bana domuz çıktı. Dur lan biraz yakında koyayım. Çok kasıyor.
Ben neden alamıyorum?
Kırıl lan artık. Uuu, zenginim. En yüksek pet açmaya gidiyorum.
1.2K. Abo.
Aras 9K'lık pet açmaya gidiyorum.
Abo. Zengin misin?
12 binim var.
Abi çok büyüksün. <laughs>
Ne geldi? Altın inek.
Altın inek. Yağız diyeceğim.
Efendim?
Hani sana altın inek geldi ya.
Hı?
Onu gerçek hayatta satsak, para kazansak kaç
Oh maşallah, sübhanallah. Nazar değmez inşallah.
İnşallah.
Sonra Aras. Bütün para bana gelir inşallah.
Tabi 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 tabi.
Aa 10.000. 10.000'lik yer açacağım lan. 4. Dördünüz de gidin bakayım. Altın zürafa. Oğlum bunlar hiçbir şey yapmıyor lan.
Allah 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 Allah.
Oh para para.
Hadi abi
Ne oldu lan? Kendi kendine pet verdi bana oyun.
Abo zengin.
Aras 3 milyon 900 ne diyor lan?
Kız. Bir piç verdi bana.
Aras sen epi'yi geç. Ben şu an 3 milyonluk petim var arkamda. Ha o aynısı. İkimizinki de aynıymış lan. Görüşürüz. Şimdi bak tak. Kır onu.
Abi çok
Aras zengin oldu. Uba. Oha. 10 milyon. 20 milyon. 30. 40. Kaç milyon oldu lan? 42 milyon. Aras Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Arkadaşlar evet bir videonun daha sonuna geldik. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs> Oha.
adam para.
Abi hiç almıyorum. Hiçbir şey almıyorum. Dümdüz gidiyorum ama dur şunlara bak.
Ya.
Tekledim. 40 milyon çıktı sadece. Neden?
Hadi bir şey söyleyeceğim. Siz hani doğum günü hediyesi olarak beni 250 abone yapacaktınız?
İnşallah.
Aras. Videonun şu dakikasına kadar sakladım bunu. Bu video normal bir video değil.
Nasıl bir video?
Kanalın doğum günü videosu.
Evet, yaşasın.
Mutlu yıllar sana. Ne sanası lan? Mutlu yıllar bana. Bana değil tabii ki de bütün efsane yazarlısına. Efsanevi Aras zaten arkadaşlar. Aras şu anda herhalde bir 9 yaşında kanalı. 10 milyon bile olabilir. Aç kapıyı. Oo, arkadaşlar ben son kapıya kadar gidip geliyorum. Ya da dur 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 dur.
Arkadaşlar
Bir yere geldik. Bura nere? Aman aman nereye geldik?
Arkadaşlar benim de 30 abone rica etsem.
Aras'ı ben her zaman dedim short çek diye. Ama umuru değil.
Ya short çek. Ne yapalım?
Aras shortlar çok abone kazandırıyor. Ben hep shortlardan kazandım bu kadar aboneyi.
Ya senin kaç lira?
211 milyon 620 bin 66.
Benim 359.980.
359 bin mi? Fakir. Fakir demem için bu videoyu like'lamanız gerek. Like'lamanız gerek. Oha dev sandık. Hemen kıralım. Gidin lan. Kırın lan. Oha çok seri. Ortadaki sandığı 2 saniyede kırıyorum. Herhalde oyun çökecek bu kırıldığında. <laughs> Aras petle bir vuruşta yani. Aklını aldım onu. 1 milyarım var. Ve 2 milyar. Bu kırıldığında herhalde 10 trilyar trilyon katrilyon katrilyon milyar milyar zilyon zilyon param. Ve kırıldı. Allahu Ekber. Abi oyun kasıyor. Ay yeniden geldi. İstiyor muyum? Bir tane daha yapayım mı lan? Bir tane daha. Oğlum 12 milyar param var ama 8 bin elmasım var.
250 milyon. Sıradaki harita. Sıradaki harita ne lan? Sıradaki
Evet.
arena. Açtım. Neredeyim lan ben? Fırlatacak beni manyak.
Ben mi girdim oraya?
Fırlat lan beni. Aa, sıradaki haritaya geçiyorum. Sıradaki. Ve geldik. Kendi kendine pet veriyor yine. Oğlum bu oyun petleri dayadı abi.
Vay be.
2 milyar mı? Dalga geçiyor olmasın abi.
Aa, rare çıktı ya. Rare çıktı. Abba. Bakalım.
Hop, Allahu Ekber. Elmas da kasayım lan. Hani elmas lan? 10.000 elmas ne?
Hop. Hop.
Hop. 37.000.
Abicim ben şu anda uçtum gidiyorum ya.
Aa, Aras roketle ne diyorsun? Spam World. He, bundan geri dünyaya gidiyorum. Çok saçma.
4 saatte burada sat.
He. Anladım. Görüşürüz abi, iyi akşamlar.
Ne oldu?
Oha ya. Abi ta nereye attı ya. Ben gidip geleyim. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ya sen kaçıncı yerdesin ya?
Yine bir world'dayım. World. Yine bir world'dayım. Burada bakalım ne veriyorsun.
Kaç?
Abi ben arkamdaki bu petlerle şu anda beni ne geçebilir abi?
Yağız kaç liralık pet şeydesin ya?
Kaç güçlük mü?
Yok. Hani biz böyle açıyoruz ya yerleri.
Evet.
İşte orada kaç lira?
Aras burada başka para birimi var ama ne olduğunu ben de anlamadım. Oha ama 10 saatte burada kasılmaz ama. Oyun diyor ki 10 saat buradan kasıl, git diğer haritadan diğer haritaya aç. Oldu. 7,5 milyar istiyor bir de.
Ben 50 milyonluk yeri açıyorum ya.
Tak. Ve hala arkamda altın ineğim var. Ama çok yavaş.
Sen 250 milyonluk yeri var.
Evet. Ne 250 milyon? Aa, evet 250 milyon.
Ben şu anda
Burada ne var? Banga. Burada ne var? Hiçbir şey. Bir gideyim bakayım pet açayım.
çok güçlü olduk.
Bir şey söyleyeceğim. Buralar niye kilitli? Ben oradan da açmak istiyorum. Neyse buradan bir tane açayım hadi.
Bombaya bindim. Atla buradan.
Golden altın kurbağa. Kaç veriyor? 36K. Çok kötü diğerlerinin yanında.
Abi. Ne oldu?
Ne haber Aras?
Senden haber.
Arkandayım. Bak Aras. Tak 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 tak. Gönder. Gönder lan.
Burada sandık var. Var.
İlmaz.
Evet.
Burada inşallah 7,5 milyarı yanlış okumuşumdur.
Abi coştuk.
Büyük kasa isterim. Şimdilik coştuk. Az sonra göreceksin 7,5 milyarı nasıl yapacağım diye.
Abicim bunlar neden o sandığı al.
Hiç de çok vermedim. Abi çok uzun süre. O benim. O benim. Haha, bana gelen geldi. Şimdi şöyle read'im ne geldi? Süper bilmem ne bir şey activate. Ne diyor la bu? Hiçbir şey kazanamıyorum bu arada. Çok yavaş gelişiyor. Şimdi tak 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 bir kasayı kıralım. Bu kasayı kıralım. Kırıldı. Şapşik. Efendim. Lan altın elma. 70 elmas verdi.
Benim.
60. Abi çok yavaş. Ben niye videoyu durdurmuyorum arkadaşlar? Videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, sonunda amacımıza ulaştık. Şunu da kırasım geldi. Ve hemen geri dönüyoruz dünyaya. Hoba. Dön. Lütfen açabiliyor olayım. Lan 7,5 milyarı ben nasıl yapayım?
Üzerinde ateşleyeceğim ben kardeşim.
Şampiyon. Kız koca kasa. Tek attım kasaya. Tak tak tak.
Eve gene geri döndüm.
Çok zor. Abi ben 7,5 milyarı nasıl yapayım? Delirdiniz mi? Sanırım. Diamond Master. Şaka yapıyorsun.
Ne oldu?
Lan ne yapıyorum ben? Bir şey yaptım. Ne yaptım lan ben? Bir şey gel.
Oyun bitti. Abi ciddi ciddi şu an oyun benim için bitti.
Neyi?
181 milyar verdi abi. Şimdi bunu diamond yapmak için 10.000 elmas mı? Çok kolay yaparım. 10.000 elmasım var. Enchant. Yes. Ne oldu? Direkt ne oldu? Lan stop. Ne oldu şimdi? Hiçbir şey. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada sonlandırıyorum. Çok saçma bir oyun oldu. Bu ne lan?
Hadi bak.
Evet, biz bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye. Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Bitmedi.